Tabii bu biraz öyle hemen olacak bir iş değil yani. Söyleyeyim. <laughs> Yaparım yaparım da. Şey, fındık nerede abi?
Buyurun buyurun buyurun.
Peçete, ıslak mendil. Ne varsa kolonya, dezenfektan.
İkilisi var boğaz mantarı.
Geliyor.
Sabun, deterjan.
Tersi var mı? Oradan mı alacağız?
Ama bana iki tane yetmez muhtemelen. Bütün elim kokoreç oldu çünkü. Şunu da sana verebilir miyim? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Pardon. Baba hemen aldım.
Evet, buyurun. Buyurun. Evet, olur geldi, buyurun. Trafik lig yerine.
yirmiliğin içinde vardı, yirmiliğin içinde vardı iki.
Şurada e, bakın arkadaşlar, bunların üstünde bir şey var. Arkadaki.
Yaranamıyorum ya. Bunlar böyle.
Sezer.
Bunlar
Sonra da bana
gel bana taşın dedi. Birlikte yaşayacak.
Aynı evde.
Aynı evde.
Gittik yanına bir, oturttuk bir.
Allah belasını versin o rüzgarın. Altın kafaları kan içinde kalsın.
Bu yapılır mı benim?
Bu yapılır mı benim son kısmı?
Şu Tuğçe'nin son diyalog.
Bana.
Adı, adamın işleri başlatıyor işte o aslında. Bu yaptığı iyi geceler Tuğçe Hanım dedi. Döndün, uyuyamadın ama. Uyuyamadın. <laughs> Ve Ferhat koştu, saati üç yaptı. Geri gitti ve kalktın mı saate?
Ben uyumuş muyum?
Yok, hiç uyuyamamışsın. Kalkacaksın, saate bakacaksın.
Ada, uyan!
Güzel.
Kestim.
Şimdi.
Ada uyan!
Ver! Kestik.
Kestik.
Dur dur dur, koştuk hemen. Evet, hemen değil.
Ver elini.
Ee, oyuncularımız için sayfa çeken iki
Çok güzel oynadın, devam tamam. Üçte daha iyisin, dörtte daha iyi olacak. Çak.
Canavar ya. Fena bir şey. Terletti beni.
Yok yok kesmedi, hemen bitirdim. Üç, iki, bir.
Çok üzülürler. Ya, <laughs> düzgün veremedim. Gülme. Üzülürler.
Vallahi bir şey yapmadım, billahi bir şey yapmadım.
Yani bu açıdan baktığımızda böyle resme farklı yerden bakamak ne bileyim. Ha?
Ee, Selin arayacağım ben seni.
Peki Ada, bu Rüzgar senin evini nereden biliyor? <laughs> Geri geldi.
Bebeğim. Al, al. Git mama. Al.
Gitti hocam.
Gitti, gitti, gitti.
Bu Rüzgar senin evini nereden biliyor peki?
<laughs> Şey.
Ne?
Ee, Göründü mü o? Aa!
Nefret ederim.
Aa! <laughs> Bora Bey, zeytin sevilmez mi? Aa. Gemlik zeytini. Üf, gemlik zeytini.
Sen neden bu kadar çok geciktin? Ha?
Bora Bey, ben...
Ne?
Abi hiç iyi değilim ben. Hiç iyi değilim ben.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Neden? Çünkü Özgür'den kıskandım. Allah Özgür. Neden? Çünkü Rüzgar <laughs> Özgür'e takıldım ya. Tamam.
Oğlum hem...
Evet. <laughs> O yüzden götürmüyorsun adayı kampa. Her iddiasına girerim. Yavaş. Eros'un oku. Ben bunu ilk Eros'un oku, yani oku anlamında şey yaptım.
Ben sana oku bir saplayacağım şimdi. Oğlum yok öyle bir şey diyorum. Niye anlamıyorsun? <laughs> Pardon.
Selin'i işe alalım.
Ali, nereden çıktın? <laughs> Ya bak.
Pardon. Evet.
Hadi sen bana bir şey söyleme, sen çık, benim toplantım var.
Selin'i işe alalım.
Tamam. <clears throat> Ben esasen senin babanım yavrum.
Babam!
Oğlum nereden çıktı şu iş gezisi? İş yaptı?
Abrulu. Evet anneciğim.
Ben sana ne diyeceğim ha? Unutmayayım söyleyeyim. Ablam dedi ki sonunda dedi. Kıza da. Ben sana ne diyeceğim bak. Ablam dedi ki. Kıza da. Kıza da. Bak ben sana ne diyeceğim. Ablam dedi ki hadi. <laughs> Ne diyorum?
Değil mi? Değil mi? Değil mi ama? Güller bir coştu. Mis gibi kokuyorlar. Mis mis.
Bir küçük lafım var, onu söyleyebilirim.
Evet, ben de nerede?
Çünkü bekledim bitsin.
Anahtar almayacak mısın Rüzgar?
Alırım. Ee, beyefendi rica etsem. Alırım. Alırım. Ee, beyefendi rica etsem elinizdekini ağzıma uzatma şansınız var mı? Utanmayın. Lütfen çekinmeyin.
Uzatın uzatın.
Mersi.
Ne?
Erdi erdi.
<laughs> Özür dilerim.
Lütfen sakin olun. Burayı kapattırırım. Lütfen sakin olun. Hadi hanım, sakin olun. Kapanır burası. Sakin. Dur. Burayı kapattırırım. Kap Ey devlet büyüklerim. Burayı...
Kendine gel.
Kendine gel Bora. Kendine gel.
Duman, duman, duman.
Uyu istersen artık sen.
Uykum gelir.
Uyu sen uyu. <laughs> Uykum gelir.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.